Sabah saatlerinde Romanya'dan Cezayir'e geçen arpa yüklü bir yük gemisi Gaziköy mahallemizin tam önünde karaya oturmuş. Bir 30 metre mesafede karaya oturdu. Şu an ki ilk alınan bilgide denize herhangi bir kirlilik oluşturmamıştır. Bu bir sevindiricidir. Farklı bir insanlara da gelen bir sorun yoktur. 22 tane personeli olan bir gemi. Personelde de herhangi bir sorun yok. Şu an kıyı emniyetinin römorklarıyla çıkartılmayı bekliyor. Allah daha büyük kazalar vermesin diliyoruz. Böyle ufak kazalar olmasın yeter ki ama daha büyüklerini görmeyelim. En sevindirici tarafı da bir kirlilik oluşturmaması. Şarköy'ün biliyorsunuz karşısı demirleme alanı, bekleme alanı Çanakkale Boğazı'nı. Tabii bu her zaman bir risk oluşturuyor. Önlemlerin daha da artmasını ve olacaksa da Şarköy'ün yaşam alanının önünden bu demirleme bekleme alanının değişmesi de her zaman talep ettiğimiz bir şey. Dediğim gibi arpa yüklü olması, LNG ya da patlayıcı madde yüklü olmaması, bu da bu kaza için bizi sevindiren taraf oldu. Bir daha hiçbir yerde böyle kazaların oluşmamasını diliyoruz ve tüm halkımız merak etmesin, bir kirlilik oluşturmayan bir kaza.